Bak, bu gece de beni bir öfke sardı. Gözlerim resmine takılıp kaldı. Hatıralar beni benden aldı. Sigaralar peş peşe yandı. Koskoca sevdadan geriye bir tek resmin kaldı. Her gece bakıyorum resmine, koyuyorum masanın üstüne. Önce bir sigara yakıyorum, derin derin ciğerlerime çekiyorum. Belki içimdeki seni öldürürüm diye. Sonra alıyorum kağıdı kalem elime, dilime ne geldiyse yazıyorum. Bazen küfrediyorum, bazense isyan. Ne biriktirdiysem içimde döküyorum resminin üstüne. Cevap verecekmişsin gibi konuşuyorum onunla. Susma diyorum, susma, susma. Konuşsana be vefasız, konuşsana. Dilini mi yuttun be? Söylesene. Sonra gözlerin değiyor gözlerime. Zaten her şey gözlerinle başlamıştı. Yenileceğimi bile bile, bu tuzağa düşeceğimi bile bile.
Tarifi imkansız gözlerinde, düşenin bir daha çıkamadığı gözlerinde. Susup kalıveriyorum bir anda. Şişeler bir yanda, sigaralar bir yanda. Resmin tam karşımda. Ve sonra anlıyorum, ben bir resmine bile gücüm yetmiyor. Bir resmine bile. Kaç kere yırtıp atayım dedim. Bu dertten, bu çileden kurtulayım dedim. Bu yenilgi bitsin dedim. Bırak yırtıp atmayı, seni ikiye katlamaya bile gücüm yetmiyor. Beni alt üst etmene bir resmin, bir resmin yetiyor.